Değerli arkadaşlarım, akciğerimizi pırıl pırıl yapacak, sigarayı bıraktıracak bir kürden bahsetmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, bir tane mor soğan ya da beyaz bir soğanı doğruyoruz bunu. Doğradıktan sonra tencereye koyuyoruz. 1 litre su ekliyoruz. 1 yemek kaşığı zencefil, 1 yemek kaşığı zerdeçal ekliyoruz. 15-20 dakika bunu güzelce kaynatıyoruz. Sonra süzüyoruz. Posasını yiyebiliriz. Zararı yok. Mideyi yakmayacaktır piştiği için. Asidi gidiyor bunun zaten. Değerli kardeşlerim, aç karnına yarım su bardağı aç karnına içiyoruz. Sabah kalktığımızda yemeğimizi yiyoruz. Eğer ki sigara içiyorsanız arkasından yudum yudum tekrar bir miktar daha içebilirsiniz. Akşam yemeğinden sonra 2 saat sonra bir su bardağı içebilirsiniz. Bu küre 21 gün devam edin. 21 gün bırakmayın. 21 günden sonra 3 gün 5 gün bırakabilirsiniz. Sonra tekrar edin. Bir 21 gün daha yapın. Zaten 2-3 günde 5 günde faydasını göreceksiniz. Akciğeriniz pırıl pırıl olacak. Sigara isteğinizi azaltacaktır değerli kardeşlerim. Şimdi değerli kardeşlerim, hepimiz biliyoruz sigaranın ne kadar zararlı olduğunu. Hem topluma zarar, aileye zarar, cebe zarar. Haram bu sigara. Sigarayı bırakın. Sigara insanın yüzüne güzellik veren hücrelerini öldürüyor. Kötü bir sima, kötü bir görünüme sebep oluyor değerli kardeşlerim. Sigara içenler ve içmeyenlerin arasında yüzlerce derece fark var simasından, konuşmasından. Çünkü sigara insanın beynine zarar veriyor, vücuduna zarar veriyor. Sigara içen anneler, hamileyken hele hele içenler çocuklarına zarar veriyorlar. Sigara haramdır. Bunu söylüyorum sizlere. Niye haram? Eğer bazıları dese ki mekruhtur ya da öyle bir şey yoktur denilse, hepimiz biliyoruz ki zarar haram demek, israf da haram. Sigara hem israftır hem zarardır. İki kez haram oluyor sigara. İnşallah bu illetten kurtulacağız. Bunu nasıl bırakırız? Bunu erkek gibi diyeceksiniz, vallahi içmem, billahi içmem, ne olursa olsun. Bir mide ağrısını, bir baş ağrısını düşünün ya bir bel fıtığı, 15-20 gün sancısını çekiyorsunuz, idare ediyorsunuz. Bu sigaraya bir 10 gün bir idare edin. Bunun acısına idare edin. Allah rızası için kendinize zarar vermeyin. 10 günden sonra Allah'ın izniyle bu sigarayı bırakacaksınız. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutluluk, barış dolu günler diliyorum. Sayfamı mutlaka takip edin ve beğenin, paylaşın.